İyi günler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili kardeşlerim. Covid on dokuza karşı aşılamanın İsviçre'de şimdi mümkün olduğu ve aşılamanın devam ettiği yeni bir haber değil. Er ya da geç siz veya sevdikleriniz aşı olmayı düşünebilirsiniz. İyi haber şu ki İsviçre'de yaşayanlar için aşı gönüllülük esasına göre yapılıyor ve ücretsiz. Bu videonun amacı size Covid on dokuz aşısıyla ilgili temel açıklamalar yapmak ve bu konuda bazı önemli soruları yanıtlamaktır. Neden aşı olmalıyım? Koronavirüs oldukça bulaşıcıdır ve Covid on dokuz aşısı koronavirüse karşı yüksek düzeyde bir koruma sağlamayı amaçlar. Aşılama ile koronavirüs pandemisini hijyen ve davranış kurallarının birleşimiyle kontrol altına almayı, ilişkili ölüm vakalarını azaltmayı ve bir noktada pandemiyi geride bırakmayı umuyoruz. Şunları biliyor musunuz? Hastaneye yatırılanların altıda birinin yoğun bakıma alınması gerekiyor. Hastaların yüzde biri koronavirüsten ölüyor. altmış beş yaş ve üstü olanlar için koronavirüsten hastaneye yatma riski yaşlarından dolayı yüzde on yirmi aralığında artıyor. yetmiş yaşından itibaren koronavirüsten ölme riski yüzde üç on dört aralığında artıyor. Aşı olduysanız başkalarına ve özellikle de yüksek risk grubundaki insanlara bulaşma olasılığını sınırlamaya yardımcı olursunuz. Ne zaman aşı olabilirim? Aşı dozları yalnızca sınırlı sayıda mevcut olup İsviçre'ye partiler halinde getirilecek. Nüfusun tamamının aşılanması bu nedenle aylarca sürecek. Özellikle yüksek risk altındaki kişilere aşı öncelikle yapılacak. Aşılara erişim izni öncelikle aşağıdaki kişilere veriliyor. yetmiş beş yaş ve üstü kişiler. Yaşlarına bakılmaksızın kronik hastalıkları olan en yüksek riske sahip kişiler. Bir huzurevinden veya bakım evinde yaşayan insanlar. Huzurevi ve bakım evi sakinleri ile temas halinde olan personelin aynı zamanda aşı olma seçeneği de mevcut. Daha sonra altmış beş yetmiş dört yaş arası olan kişiler. Sonra altmış beş yaşın altında olup henüz aşı yaptırmamış kronik hastalığı olan kişiler. Özellikle yüksek risk altında olan bu kişilerin ardından aşı sırası ile aşağıdaki hedef gruplara yapılacaktır. Özellikle yüksek risk altındaki hasta kişiler ile teması olan hasta bakıcı gibi sağlık çalışanları. Özellikle yüksek risk altındaki kişilerle yakın temas halindeki hane halkı üyeleri veya bakım sağlayan akrabaları. Yüksek oranda artan enfeksiyon ve salgın riski olan ortak yaşam sürdürülen tesislerdeki kişiler, örneğin irtica merkezleri gibi.
Daha sonra on altı yaşın üzerindeki diğer tüm yetişkinler aşı olma şansına sahip olacaklar. Hamile kadınlar ile on altı yaş altı çocuk ergenlerin aşılanması konusunda şu ana kadar bir araştırma yapılmadığından bu gruba henüz aşı planlanmamaktadır. Nerede aşı olabilirim? Aşı programından kantonlar sorumludur. Kantonunuzdaki yetkililerden ne zaman ve nerede aşı olabileceğinizi öğrenebilirsiniz. İnternet erişiminiz yoksa kantonunuzdaki sorumlu ofisi öğrenmek için Ulusal Covid on dokuz aşı bilgi hattını her gün sıfır altı yirmi üç saatler arasında sıfır elli sekiz üç yüz yetmiş yedi seksen sekiz doksan iki numaradan arayabilirsiniz. Kantonunuzun web sitesinde nasıl kayıt olacağınıza ilgili bilgiler bulacaksınız. Ayrıca bu kayıt bir doktor veya güvendiğiniz bir kişi tarafından da yapılabilir. Hangi sıklıkla aşı olmam gerekiyor? İki kere aşı olmanız gerekecek. İkinci aşıyı ilk aşıdan yaklaşık dört hafta sonra yaptırabilirsiniz. Böylece en iyi şekilde mümkün olduğunca korunursunuz. Uzmanlar aşının bizi ne kadar süre koruyacağını halen araştırıyor. Aşı etkili ve güvenli midir? İsviçre Terapötik Ürünler Ajansı Swissmedic Covid on dokuz aşısını dikkatlice test edip inceleyerek onayladı. Aşı hızla geliştirip onaylanmasına karşın daha önceki aşılar gibi aynı kesinlikle kriterleri karşılaması gerekliliği göz ardı edilmedi. Aşılar güvenli ve etkilidir. Daha önce on binlerce kişi üzerinde aşı denemeleri yapıldı. Şimdiye kadar sağlık yönünden kalıcı, kötü bir etkisi tespit edilmedi. Her aşının yan etkileri olabilir. Bunlar çoğu zaman halsizlik, baş ağrısı ve ateş gibi örneklendirilebilir. Bu semptomlar hafiftir ve genellikle çabuk geçer. Çok nadiren ciddi yan etkiler görülür. Örneğin aşıdan hemen sonra alerjik bir reaksiyon oluşabilir. Bu örnekten gidersek mesela aşı birleşimlerine karşı ciddi alerjisi olan kişilerde durum budur. Mevcut bilgilere göre bu aşılamadan sonra ciddi bir yan etki riskinin koronavirüs enfeksiyonundan sonra ciddi şekilde hastalanma riskinden çok daha az olduğunu söylemek mümkündür. Bu kadar çabuk geliştirilen bir aşı güvenli olabilir mi?
Normalde aşı geliştirmek daha uzun sürer. Bu aşının bu kadar çabuk gerçekleşmesinin birkaç nedeni var. Covid on dokuza karşı bir aşı bulmak için birçok ülke için çok önemliydi. Bunun için çok büyük paralar yatırdılar. İlave olarak birçok bilim insanı aynı anda aşı araştırması yapmaya başladı. Yeni koronavirüse karşı aşıların geliştirmesinde aşı testlerinin farklı aşamaları birbiri ardına değil paralel olarak yapıldı. Bununla birlikte tüm klinik deney ve testler yapıldı. Aşı onayı için bu testler dikkatli değerlendirilerek incelendi. Kimler aşı olmamalı? Aşağıdaki kişiler için Covid on dokuz aşısı önerilmemektedir. Şiddetli bir alerjisi olan kişiler, aşının herhangi bir bileşenine karşı özellikle polietilen glikol alerjisi olanlar, hamile kadınlar, on altı yaşın altındaki çocuklar ve ergenler. Eğer şu durumlar varsa aşı randevunuzu erteleyiniz. Yüksek ateşiniz varsa, hasta veya kötü hissetmekteyseniz, Covid on dokuz test sonucunu bekliyorsanız, tecrit veya karantina altındaysanız. Aşı hastalığa karşı koruma sağlasa da günümüzde koronavirüsün bulaşmasına karşı koruma sağlayıp sağlamadığı bilinmiyor. Şimdilik hijyen ve davranış kuralları kendinizi ve başkalarını koronavirüsten korumak için önemli olmaya devam ediyor. Covid on dokuz aşısı hakkında başka sorularınız varsa tavsiye için doktorunuza, eczanenize danışabilir veya sıfır elli sekiz üç yüz yetmiş yedi seksen sekiz doksan iki numaralı telefondan Covid on dokuz aşısı hakkında Ulusal Infoline'a soru sorabilirsiniz. Çevrenizi güvende tutmayı, hijyen kurallarına uymayı ve güvende kalmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.